Şimdi sinekten bir tane baska indirdim. Şurada bakın. Şeysiz, boncuksuz çakır gözlü. Gel. Gel gel. Hemen şu tarafa geçelim. Kepçemizi de hazırlayalım. Gel oğlum, gel gel. Bakalım gelecek mi? Ha, ileri gidiyor dumanlı. Bakın şurada. Gel gel gel. Şuna bir yem atalım bakalım yesin. Yemin tadına bir baksın. Diyeceğim de. Daha hiç yem almadı. Geçiyordu sinekten bir attım. Yem zık diye yapıştı hemen tavana. Bakalım gelecek mi? Gel gel gel. Gel gel gel. Şu kepçemizi biz hazırlayalım yere de. Yanımıza. Şuraya koyalım. Ay, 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 şöyle koyalım şunu. Ondan sonra şu yemimizi de alalım yanımıza. Gel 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 gel. Şu gelince ben başlatırım gene bunu.